Ekim ayı çok önemli bir ay. Ekim ayı her sene biliyorsunuz Ekim ayında meclis açılacağı zaman emeklilerle ilgili bir takım açıklamalar yapılır. İşte Çalışma Bakanı çıkar, çalışmalar yapıyoruz der. Arkasından bir şey gelir ya da gelmez. Geldiği zamanlar da oldu. Şimdi Ankara bu konuda böyle bir yavaş yavaş kulisler başladı, konuşulmaya başlandı. Ankara'daki işte milletvekilleri, siyasiler bu konuyu değerlendirmeye başladılar. Özellikle Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra bir emeklinin, bir asgari ücretlinin nabzının yoklanacağı, yine böyle küçük de olsa bir takım destekler sağlanacağı konuşulmaya başlandı. Tabii bu destekler ne anlamda olacak? İşte emekliler yılındaki gibi sosyal bir takım şeyler mi olacak yoksa maddi anlamda mı olacak? Tam olarak bilmiyoruz ama en azından emeklilerin gündeme geleceğini halkı biz görüyoruz, duyuyoruz. Her ne kadar siyaset bu kadar karışık olsa da işte başka yönlere akmış olsa da biz halkın tarafındayız açıklamalarının artık yavaş yavaş geleceğini söylüyorlar. Çünkü bir de bir yandan siyaset evet bu yönde ilerlerken öte yandan anketler de devam ediyor ve bu AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne negatif yönde açıkçası etkiliyor bütün bu olanlar. Anketler bunu gösteriyor. Dolayısıyla Ankara'da evet emeklilere yönelik bir şeyler, asgari ücrete yönelik bir şeyler yapılabileceği konuşuluyor. Ne yapılabilir? Yapılır mı? Bu yapılacak olan şey erken bir seyyanen zam olabilir mi? Ne düşünüyorsunuz Özgür Bey?
Ya şimdi Türkiye'de emekliye, çalışanlarla ilgili herhangi bir yasal düzenleme kesinlikle %100 yapılmaz ya da %100 yapılabilir demek çok mümkün değil. Ama şimdi Ekim ayında meclis açıldığında bir taraftan halk şunları izliyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile yatıp Cumhuriyet Halk Partisi ile kalkan bir hükümet var. İşte belediye başkanlarını tutukladılar. Bir türlü yargılama süreci başlamadı. Bir şeyler söylüyorlar. Hırsızlık var, yolsuzluk var ama hadi başlayın. Ne var, ne yok. Yargılama aşaması, yargı aşaması başlasın ama bir türlü yargı aşaması başlamıyor. Yargılama sürecini bilmiyoruz. Henüz yargılanmamış ama biz o kişilerle ilgili yapılan haberleri duyuyoruz. Ama dediğim gibi yargılama aşaması dahi henüz başlamadı. Böyle bir durumda işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılıp AK Parti'ye geçen belediyeler oldu. Belediye ve Cumhuriyet Halk Partisi üzerindeki haberler artık insanlar yani tamam kardeşim bir şeyler oluyor bitiyor neyse yargılayın, yargılama aşaması da olsun ama siz de mi çok temizsiniz? Yani sizde hiçbir şey yok, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde mi var?
Yani bu yapılanlar sonrasında halk tamam iyi güzel siz bir şeyler anlatıyorsunuz. Hazine ve Maliye Bakanı çıkıyor, Merkez Bankası çıkıyor, her şey iyi. Son işte 45 ayın en iyi enflasyonu falan derken diğer taraftan aylığı belli, cebindeki para belli, cebine giren para belli, ay sonundaki harcamaları belli, ödeyeceği kira belli. Ya ben geçimimi sağlayamıyorum. Siz başka bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Kendi geleceğinizle ilgili Türkiye'yi şekillendiriyorsunuz. Seçime doğru bir hazırlık içindesiniz. Muhalefette de kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorsunuz. Yani şu anda muhalefette ne yapacağını şaşırmış bir durumda. Tamam, bunlar böyle devam ediyor. Biz bunları izliyoruz ama bizim durumumuz ne olacak? Emeklinin durumu, asgari ücretlinin durumu, diğer ücretlilerin durumu, memurun durumu, işte kirasını ödeyemeyenlerin durumu, bu kadar borcun harcın altına girmiş olan kişilerin durumu ne olacak? Yani ne zaman toparlanacak? Ülkede refah seviyesini geçmiş yıllara göre çok daha fazla yüksek refah seviyesine ulaştığını söylüyor hükümet. Ama insanlar diyor ki ya ne refah seviyesi? Elimde avucumda ne varsa sattım. Artık satacak bir şey de yok. Bundan sonrasını nasıl döndüreceğim bilmiyorum. Kenarda biriktirdiği altını da bozdurmuş, dövizini de bozdurmuş. İnsanlar kımıldayacak bir halde değiller. İyice içine kapandılar. Gelirleriyle giderlerini karşılamak için zorunlu ihtiyaçlar dışında artık bir harcama da yapmadan sadece normal ödemelerini yapma derdindeler. Yani tabir yerindeyse çevresine, ailesine, çoluğuna, çocuğuna millet rezil olmama derdinde şu anda.
Tabii canım.
Şimdi bu durumda da 1 Ekim'de meclis açılacak. Şimdi hükümetin sürekli muhalefetle ilgili konuşması daha çok aslında hükümeti zor durumda bırakacak bir durum. Ya kardeşim tamam, bir şekilde bir şey varsa yargı işine gücüne baksın da siz de gece gündüz bunun dışında bir şeyler yapın. Yani gayet iyi gittiğini söylediğiniz bu durum bize yansımıyor. Kağıt üzerinde anlattıklarınızı biz cebimizde hissetmiyoruz. İnsanlar bunları daha yüksek sesle dile getiriyorlar. Bakın şu anda Türkiye'de seçim olsa AK Parti sadece şunu söyleyecek. Yani işte bakın muhalefet hırsızlık, yolsuzluk yaptı, oy vermeyin.
Hı.
Peki bu neden dışında sen hükümet olarak memurun, emeklinin, asgari ücretlinin, diğer ücretlinin, esnafın iyi yaşadığını, daha iyi koşullar altında olduğunu sunduğun hizmetlerle sağladığın için mi oy isteyeceksin? Yoksa muhalefetle ilgili bakın muhalefet kötü, muhalefetin neler yaptığını biz ortaya çıkardık, onlara oy vermeyin yine bize oy verin mi diyecekler. Büyük ihtimal hükümet böyle söyleyecek. Böyle söylerse de ben oy alacağını düşünmüyorum. Bu nedenle ekstra bir şeyler söylemesi ve ekstra bir şeyler yapması lazım.
Yok.
Meclis açıldığında evet ekonomik krizden en çok etkilenen sabit gelirli olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı da birkaç kere dile getirdi. Evet, sabit gelirler ekonomiden en çok ekonomik krizden daha doğrusu ekonomik krizden en çok sabit gelirler etkilendi. Biz bunun farkındayız ama merak etmeyin.
Bu düzelecek gibi açıklamalar yapılmıştı. Yani bir yıl önce de yapıldı, 6 ay önce de yapıldı, şimdi yapıldı ama gerçek anlamda bu cebe yansımıyor. Kağıt üzerinde bir şeyler söyleniliyor, ağızdan bir şeyler çıkıyor, anlatılıyor ama sonuç olarak halka yansıması yok. Halk daha zor durumda, her geçen gün zorlanıyor. İşte bu nedenle Ekim ayı önemli. Çünkü meclis kapalı. Yasal düzenlemeler yapılacak mı? Ekstra bir şeyler verilecek mi? Bunların hepsi meclis açıldıktan sonra daha yüksek sesle dile getirilecek. Şimdi meclis 1 Ekim'de açılacak. Ekim, Kasım, Aralık ayı. Bu sefer de Ekim, Kasım, Aralık ayı bu süre içerisinde işte Ocak ayında emekliye ne verilecek? Memura ne verilecek? Asgari ücretliye ne verilecek? İşte kiralara %39 oranında bakın artış oldu. Bu kira artışlarıyla beraber çok kişi zaten kiralarıyla ilgili çok büyük sıkıntı yaşıyor. Sadece kira değil, işte okullar açıldı, eğitim masrafları, sağlık masrafları, diğer masraflar çok fazla derecede artıyor. Bir beklenti de meclisten bir beklenti var. Hükümet ne yapacak, ne edecek diye. Bu nedenle de Ekim ayı bence önemli tabii ki. Meclis açıldıktan sonra neler yapılacak? Ama ben biraz daha oyalama taktikleriyle tabii yine açıklamalar yapılabilir. İşte bakın ekonomik kriz yavaş yavaş son buluyor. Faizleri de düşüreceğiz. Çünkü enflasyon düşme eğiliminde, düşmeye devam ediyor. Biraz daha kemerleri sıkın, biraz daha sabredin. 2026 yılında bir toparlama olacak diye söyleyeceklerdir. Ama bu toparlamanın olabilmesi için bunlar söylemli olmuyor.
Ya Ekim ayında açıklanacak olan bu mudur diyorsunuz? Yani biraz daha böyle.
Ya Ekim ayında açıklamalar olacaktır. Evet, biz sizi anlıyoruz. Biz sizi anlıyoruz. Merak etmeyin.
Ama somut bir şey olmaz diyorsunuz. Yani somut bir işte maddi bir destek, seyyanen bir zam, bununla ilgili bir gelişme olmaz mı diyorsunuz Ekim'de?
Ya şöyle bir şey, halk o kadar artık sıkılmış bir vaziyette ki bu nedenle de böyle bir şey verseler bile biraz daha olayı böyle dallandırıp budaklandırıp biraz şov haline getirip işte 2026 Ocak ayında veriyoruz diyebilirler.
Anladım.
Ama şimdi bakın 2026'da Türkiye'de bir seçim olmayacak. Şunu hükümet düşünüyor. Biz biraz daha faiz, yani enflasyonu düşürelim, faizleri düşürelim, ekonomiyi biraz daha rahatlatalım. Elimiz güçlü bir şekilde seçime gidelim. Seçim öncesinde muhakkak bir düzenleme yapalım. İnsanlar da o düzenleme yapıldığında birkaç yıldır yaşadığı bu sıkıntıları zaten unuturlar. Ben öyle görüyorum siyaseten.
Evet, olabilir.
Yani biraz şu anda oyalama taktikleri var. Yani ekonomi konuşulmasın, sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konusu, emekli aylıkları bunlar konuşulmasın. Başka konular konuşulsun. Hükümetin çok hoşuna gidiyor şu anda. Cumhuriyet Halk Partisi konuşulduğunda iktidara yakın, muhalefete yakın tüm yayın Basın yayın organlarında bu konuların konuşulması hükümetin işine gelecek bir konu.
Tabii. Tabii ki öyle ama bir yandan aslında işine gelecek gibi görünse de Özgür Bey, inanın yapılan anketlerde tam tersi sonuçlar çıkıyor. Bütün bu gelişmelerin işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptırmış olduğu anketler var, AK Parti'nin yaptırmış olduğu anketler var. Hepsini takip edebiliyoruz. Hepsinde bütün bu yaşananların aslında diyorum ya iktidara negatif olarak yansıdığını görüyoruz. Dolayısıyla yakın bir zamanda vatandaşa dönmeleri olası gibi gözüküyor. Umuyoruz öyle olur. Yani
Ya borç borçla kapanıyor. Borç borçla kapanıyor. Yani adım atarak insanların adım atacak artık bir halleri kalmadı.